Herkese selam. Ben Mehmet İkbal Gümüş. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ayasofya Camisi ile ilgili geçmişten günümüze bilmediğiniz bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı unutmayınız. Arkadios'un ardından başa geçen İmparator II. Theodosios tarafından Mimar Rufinos'a yeniden yaptırılan Ayasofya 10 Ekim 415'te ibadete açıldı. Ayasofya 532'ye kadar şehrin en büyük kilisesi olarak varlığını devam ettirdi. Ayasofya 1. Justinianus döneminde çıkan Nika İsyanı sırasında açılışından 117 yıl sonra 532'de yakılıp yıkıldı. Ayasofya 5 yılda yeniden inşa edildi. Nika İsyanından 39 gün sonra 1. Justinianus tarafından Ayasofya'nın inşasına yeniden başlandı. Bugüne kadar gelen Ayasofya'nın 532 yılında başlayan inşası 537 yılında tamamlandı. Ayasofya'nın yapımını dönemin ünlü bilim insanları fizikçi Miletli Isidoros ve Trallesli matematikçi Anthemius yönetti. İki baş mimar ile birlikte çalışan 100 mimar ve her mimarın emrinde 100 işçi binanın yapımını 5 yıl 10 ay gibi kısa bir sürede tamamladı. Ayasofya'nın yapımında ahşap malzeme yerine güçlü, çevre şartlarına ve ateşe dayanıklı olduğu için tuğla kullanıldı. 1. Justinianus idaresindeki vali ve krallardan bu büyük kilisenin yapılması için kendi memleketlerinde bulunan harabelerden en güzel malzemeleri göndermelerini istedi. İmparatorluğun her yerinden tapınak, hamam ve saraylardan sütun, korkuluk, çerçeve ve pencere parmaklıkları sökülüp günümüzdeki İstanbul'a, yani o dönemki Konstantinopolis şehrine getirildi. Bu malzemeler başta Kizikos'un yani Aydıncık, Kapıdağı Yarımadası doğu sahillerindeki Belkıs harabeleri, Aspendos, Efesos, Artemis Mabedi, Suriye'nin Baalbek bölgesi olmak üzere Anadolu ve Suriye'nin diğer antik şehir kalıntıları ve eski abidelerden temin edildi. Binanın zemin duvarlarını kaplayan beyaz mermerlerin Marmara Adası'ndan, Somakilerin Eğriboz Adası'ndan, pembe mermerlerin Afyonkarahisar civarındaki Sinada'dan, sarı mermerlerin Kuzey Afrika'dan, orta ve yan neferleri birbirinden ayıran dördü sağda dördü solda bulunan yeşil siyah damarlı mermer sütunların Efes Diana Mabedi'nden, 8 büyük kırmızı porfir sütunun ise Heliopolis'ten getirildiği düşünülüyor. Fil ayakları büyük kalker taşından yapılan, duvarları tuğla olan Ayasofya'nın inşasında İran tarzı takip edildi. Ayasofya'nın havada gibi duran geniş kubbesinin yapımında çok hafif olduğu için Rodos toprağı tercih edildi. Bu topraktan kalıba dökülmüş tuğlalar Rodos valisi tarafından hazırlatıp kısa sürede gönderildi. Ayasofya'nın kubbesi kadar iç süslemeleri de göz kamaştırıcıydı. Ayasofya'nın açılış töreni İmparator 1. Justinianus'un katılımıyla 27 Aralık 537'de bir Noel günü yapıldı. Kubbesi 20 yıl sonra yaşanan depremden zarar gören Ayasofya'nın doğu tarafı da 558 yılında çöktü. Miletoslu Isidoros tarafından onarılan kubbeye dışarıdan payandaralarla desteklenen alçak bir kasnak eklendi. Kubbe tam 40 pencereyle hafifletildi ve yüksekliği artırıldı. 4. Haçlı Seferleri sırasında İstanbul'un ele geçirilmesiyle Ayasofya'da yağmalanmış oldu. Bu dönemde Ayasofya Roma Katolik Kilisesi'ne bağlı bir katedrale dönüştürüldü. 16 Mayıs 1204 yılında Latin İmparatoru 1. Bahuddin İmparatorluk tacını Ayasofya'da giydi. Ayasofya 1261'de tekrar Bizanslıların kontrolüne geçtiğinde harap, virane ve yıkılmaya yüz tutmuş bir durumdaydı. İmparator II. Andronikos 1317'de finansmanını ölen kendi eşinin mirasından karşılayarak kuzey ve doğu kısımlarına 4 adet istinat duvarı ekletti. Ayasofya inşa edildikten sonra ilk yapıldığı haliyle maalesef bugüne kadar gelememiştir. Pek çok doğal afet, bakımsızlık, istila ve savaşlar sebebiyle tahribata uğradı ve tekrardan onarıldı. Fethin sembolü oldu.
Osmanlı İmparatorluğu'nun 7. padişahı olan 2. Mehmet'in 29 Mayıs 1453'te İstanbul'u fethiyle 916 yıl kilise olarak hizmet veren Ayasofya camiye dönüştürüldü. Fetihle birlikte Fatih unvanını alan Fatih Sultan Mehmet fethettikten sonraki ilk cuma namazını 1 Haziran 1453'te cuma namazını Ayasofya'da kıldı. Bizans'ın Ayasofya'ya verdiği değer Osmanlı döneminde de devam etti. Osmanlı döneminde padişahlar Ayasofya'ya çok değer verirdi. Aynı zamanda fethin sembolü olan Ayasofya'nın korunup yaşatılması için hiçbir fedakarlıktan kaçmadılar. Fatih Sultan Mehmet Ayasofya'yı camiye çevirdikten sonra Ayasofya Camisi Vakfı'nı kurdu. Ayasofya'ya bir minber ve mihrap yaptıran Fatih Sultan Mehmet ayrıca medrese ve kütüphane ekletti. Ayasofya'nın ilk minaresi de Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırıldı. Çünkü İstanbul'un fethinden önce sürekli Hristiyanlığın mabedi olarak kullanılmış olan Ayasofya'da herhangi bir minare mevcut değildi. Camiye çevrildikten sonra bir minareye ihtiyaç duyulduğundan dolayı Fatih Sultan Mehmet ilk minaresini yaptırmıştır. Hızla inşa edilmesi amacıyla bu minare tuğladan inşa edildi. İkinci Beyazıt döneminde ise camiye beyaz mermerden bir mihrap ve kuzeydoğu köşesine bir minare ekletti. Kanuni Sultan Süleyman ise fethettiği Macaristan'daki getirdiği iki kandili Ayasofya'ya hediye etti. Ayasofya 2. Selim döneminde yorgunluk ya da dayanıksızlık belirtileri gösterdiği için dünyanın ilk deprem mühendislerinden biri sayılan, buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Tarihin belki de ilk deprem mühendislerinden biri sayılan Osmanlı baş mimarı Mimar Sinan tarafından eklenen dış istinat yapılarıyla takviye edilerek son derece sağlamlaştırıldı. Bu istinat yapılarıyla birlikte Mimar Sinan ayrıca kubbeyi taşıyan payeleriyle yan duvarlar arasındaki boşlukları kemerler ile besleyerek kubbeyi iyice sağlamlaştırdı. 3. Murat döneminde ise Bergama'da bulunan Helenistik dönemden kalma Bektaşi taşından yapılma iki küpü Ayasofya'nın ana salonuna yerleştirdi.
1. Ahmet devrinde geniş çaplı tamir ve bakım çalışması yaptırıldı. Mihraba Besmele yazısı yazdırıldı. 4. Murat devrinde Ayasofya'nın iç hat levhalarıyla süslendi. 3. Ahmet döneminde Ayasofya'nın Hünkar mahfili yenilendi. Cami ortasında büyük bir top kandil asıldı. Yine genel bir tamir ve bakım yapıldı. 1. Mahmut 1739'da binanın restore edilmesini emretti ve bir kütüphane ile binanın yanına bir medrese, bir imarathane ve bir şadırvan ekletti. 3. Selim Ayasofya'da bulunan halıların tamamını değiştirdi. Mehmet Esat Yesari hattı ile yazılmış İke levhası asıldı. 2. Mahmut döneminde Ayasofya'ya büyük çaplı tamir ve bakım çalışması yapıldı. Ayasofya'nın Osmanlı dönemindeki en ünlü restorasyonlarından biri Sultan Abdülmecid'in emriyle mimar Fossati kardeşler tarafından 1847-1849 yılları arasında gerçekleştirildi. Kubbe, tonoz ve sütunları sağlamlaştırıldı. Binanın iç ve dış dekorasyonunu yeniden elden geçirildi. Üst katta galeri mozaiklerinin bir kısmı temizlendi. Çok tahrip olanları ise sıvayla kaplandı ve altta kalan mozaik motifleri bu sıva üzerine resmedildi. Işıklandırma sistemini sağlayan yağ lambaları, avizeleri yenilendi. Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin 1801-1877 eseri olan önemli isimlerin hat sanatlarıyla yazılı olduğu yuvarlak dev tablolar yenilenip sütunlara asıldı. Ayasofya'nın dışına yeni bir medrese ve muvakkihane inşa edildi. Ayasofya'nın müzeye dönüşümü Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılması ve yerine Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla Ayasofya'nın tarihi de değişti. Restorasyon çalışmaları nedeniyle 1930-1935 yılları arasında halka kapatılan Ayasofya'da Mustafa Kemal Atatürk emriyle bir dizi çalışma yapıldı. Bu çalışmalar sırasında çeşitli kubbenin demir kuşak ile çevrilmesi ve mozaiklerin ortaya çıkarılıp temizlenmesi işlemleri gerçekleştirildi. Mustafa Kemal'in yapmış olduğu bu restorasyonun hemen akabinde Bakanlar Kurulu'nun 24 Kasım 1934 tarih ve 7 Taksim 1589 sayılı kararıyla Ayasofya müzeye dönüştürüldü. Ayasofya 1985'te UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girdi. Açılışından İstanbul'un fethine kadar 915 yıl kilise, 1453'ten 1934'e alınan kararla müze oluncaya kadar cami olarak kullanıldı. Ayasofya'da müze olduktan sonra Çeşitli dönemlerde restorasyonlar yapıldı. 85 yıl aradan sonra ezan Ayasofya'da Temmuz 2016'da düzenlenen Kadir Gecesi programında 85 yıl aradan sonra sabah ezanı okunmuştur. Ayasofya'nın ibadete açık olan bölümü Hünkar Kasrı'na Diyanet İşleri Bakanlığı tarafından uzun yıllardan sonra ilk kez asaleten imam atandı. 2016 itibariyle Hünkar Kasrı bölümünde vakit namazları kılınmaya ve minarelerden Sultan Ahmet Camisi ile beraber 5 vakit çifte ezan okunmaya başlanmıştır. İstanbul'un fethinin 567. yıl dönümünün kutlandığı bu yıl ise 29 Mayıs'ta Ayasofya içinde Fetih Suresi okunmuştur. Ve yıl 2020. Danıştay 10. Dairesi'nin verdiği kararla Ayasofya 86 yıl aradan sonra müze olma durumu iptal edilerek cami olarak ibadete açıldı. Zafer İslam'ındır.